Arkadaşlar merhabalar, iyi çalışmalar diliyorum. Şöyle güzel bir dairede alan sorumuz var. Biraz detaylı bir şekilde hem de dairede alandaki bakış açımızı anlatma açısından bu soruyu çözmeye çalışacağım arkadaşlar. Burada bakın e, çeyrek dairemiz var. A F eşittir F E eşittir E D verilmiş. Yani her biri otuz derecelik yay oluyor bunların arkadaşlar. Paralelliklerimiz var. Hepsi doksan, doksan, doksan. Taralı bölgelerin alanları oranı nedir demiş. Yani şuradaki yeşil bölgenin buradaki mor bölgeye oranı nedir demiş. Şimdi bunu şuradan anlatmak istiyorum. Tabii arkadaşlarımız farklı yollardan da düşünebilir. Zaten şu bir kere çok bariz bakın. Şurası otuz derece olduğu için biz buranın otuz derecelik bir daire dilimi olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Şimdi şunu bir güzelce anlamaya çalışalım. Ben şuraya arkadaşlar şöyle bir yarım çember elimden geldiğince çizmeye çalışacağım. Şimdi yarım çemberimi çizdim. Örneğin arkadaşlar ben şuradan altmış derecelik şey alsam. Şöyle altmış derecelik alsam arkadaşlar. Şuradan da şöyle birleştirsem şu şekilde. Şimdi burası eşkenar üçgen olur değil mi? altmış derece aldığımızda şunlar birbirine eşit gelmiş olur. Şuradaki taralı alanı şey buradaki alanı düşünelim. Bir de şurayı birleştirsem. Burası da yüz yirmi derece gelmiş olur. Aslında şunlar yarıçap oldukları için birbirine eşittir. Biz buradaki alana A dersek şuradaki alana ne demiş oluruz? A demiş oluruz. Şuradaki altmış derecelik kısımda daire diliminden üçgenin alanını çıkarttığımızda şuradaki taralı kısma da biz B diyelim arkadaşlar. Aslında buradaki A artı B bize altmış derecelik daire dilimini verecektir arkadaşlar. Demek ki e, şurası da A ise örneğin buradaki şu yüz yirmi derecelik ikizkenar üçgenle şuradaki taralı alanı toplasak yine bize altmış derecelik daire dilimini verecektir. Çünkü buradaki yüz yirmi derecelik şu üçgenle altmış derecelik bu üçgen birbirine eşit alanlara sahiptir. Şimdi şuradaki şeklimizi ben bir tamamlamak istiyorum. Yine yarım dairede çizmek istiyorum. Şu şekilde yapalım. Şöyle yapmış olalım arkadaşlar. Şuradan şöyle birleştirelim. Aynısını tam yarım dairede çizmek istiyorum. Bir şuradan şöyle almak istiyorum. Bir de buradan böyle almak istiyorum arkadaşlar. Şimdi dikkat ediyorsanız zaten burası otuz derecelikti. otuz derecelik. Şurası bizim merkezimiz olsun. Burası otuz derecelik yay. Burası da otuz derecelik. Bu tarafta otuz derecelik. Bu tarafta otuz derecelik. O zaman altmış buradan, altmış buradan, buraya da altmış derecelik bir yay kaldı. Peki burası altmış derecelik yaysa ben şuradaki taralı alanıma B demiştim ya. O zaman ben şuradan birleştirirsem arkadaşlar, şuradan birleştirdiğimde öyle değil mi? Burası benim şuradaki B alanıma eşit olur. Buraya ben B alanı yazmak istiyorum. Çünkü burada bir eşkenar üçgen oluşur arkadaşlar. Burası B'ye denk gelir. Aynı mantık. Peki şuradan birleştirirsem ne olur? Şöyle birleştirdiğimde bakın şöyle yaparsam arkadaşlar şöyle yapayım. Şöyle yaptığımda burası kaç derece gelecektir? otuz buradan gitti, otuz buradan gitti, yüz yirmi derece gelecektir. Peki yüz yirmi derecelik üçgenimin şu oluşturduğu alana ben şuradaki A alanını yazabilir miyim? Burası da A alan olur mu? A. O zaman şuradaki A alanıyla buradaki B alanına bakarsam bu ikisinin toplamı bana aslında altmış derecelik bir daire dilimini verir mi? Verir. Doğru mu arkadaşlar?
Dikkat edin, şurası otuz derecelik daire dilimi. otuz derece. Burası da otuz derecelik daire dilimi. Ben yüz yirmi derecelik, yani şuradaki altmış derecelik daire dilimi A artı B demiştim. O zaman otuz derecelik daire dilimim A artı B bölü iki gelir. otuz derecelik daire dilimim yine A artı B bölü iki gelmiş olur. E şimdi altmış derecelik daire dilimim A artı B. O zaman yüz seksen derecelik daire dilimim bunun üç katı olmaz mı? Yani üç A artı üç B gelmez mi? Bak yüz seksen dereceye altmış derecelik daire diliminin üç katı. üç A artı üç B. Şimdi yarım daireme bakayım. Yarım dairemde A artı B bölü iki burada, A artı B bölü iki burada. Zaten altmış derecelik daire dilimi yapanlar burada. Şu anda burada A artı B var. E şurada bir A'mız var, burada bir B'miz var. Bir A artı B de var. Şimdi buranın tamamı üç A artı üç B olacaktı. A artı B, A artı B daha iki A artı iki B'sinin şu anda benim yazdığım alanlar olduğunu görüyorum. E tamamı üç A artı üç B, şurası ve buranın toplamı iki A artı iki B yapıyorsa üç A artı üç B eksi iki A artı iki B'den şuradaki alanıma da arkadaşlar A artı B'nin kaldığını söyleyebilir miyim? Aslında bakın burası da arkadaşlar altmış derecelik daire dilimine denk geliyormuş. Bunun gelme nedeni şuradaki B'nin şuradaki B'ye şu yüz yirmi derecelik üçgenle altmışlık üçgenin eş olmasına bağlamış olduğumuzu gördük burada arkadaşlar. Peki şurası şimdi A artı B yaptı. Ben bu şeklin iki katını çizmiştim buraya. Şöyle birleştirdiğimde şuradaki yarım olan şeklim buradaki şeklim. Buranın tamamı A artı B ise şuradaki yeşil bölgeye A artı B bölü ikinin kaldığını söyleyebilir miyiz arkadaşlar? Söyleyebiliriz. E peki burası da otuz derecelik daire dilimiydi. Oraya ben ne yazmıştım? A artı B bölü iki. O zaman şu mor bölgemizde A artı B bölü iki olur mu? E bakın yeşil bölgemizde A artı B bölü iki geldi. Mor bölgemizde A artı B bölü iki geldi. Bu iki bölge birbirine eşitse aradığımız oran A artı B bölü iki bölü A artı B bölü ikiden bir olarak bulunmuş olacaktır arkadaşlar. Bence altmış, otuz ve yüz yirmiyi dairede kullanmak adına güzel bir soru. Şuradaki yazdığımız şu üçgenleri kullanma şeklinde unutmazsak belki karşımıza çıkar, faydalı olur diye düşünüyorum arkadaşlar. Umarım anlatımımız açıklayıcı olmuştur. Kendinize iyi bakın, iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar merhabalar, iyi çalışmalar diliyorum. Güzel bir daire sorusunu sizler için çözmeye çalışacağız. A B on iki birim. Bunu bir arkadaşımız göndermiş. Hangi yayından olduğunu bilmiyorum. Onun için yayını söyleyemiyorum. A B on iki e, aynı zamanda A üssü B üssü de on ikiymiş. Zaten sorunun mantığı şu. Şuradan kesilen şu daire parçası buraya geliyor. Teğet olacak şekilde konuyor. Bu konduktan sonra diyor şuradaki açımız da doksan dereceymiş. Şuradaki E A üssü uzunluğu M çarpı kök altı eksi bir oluyormuş. Buna göre M uzunluğu şuradaki M kat, kaçtır diye soruyor. Yani şuranın katsayısı kaça denk gelir diye soruyor.
Şimdi arkadaşlar bakın şuradaki parçamız kesilip buraya konmuş. Yarıçapımız on. Şurada bir düzenleme yaparsak şuradan ben birleştirdiğimde buranın kaç geleceğini biliyorum. O zaman on geleceğini biliyorum. Hatta şöyle uzatırsam benim bu neyim olacaktır arkadaşlar? Çapım olacaktır. Burası da on gelmiş olur. Hatta şuradan birleştirirsek çapı gören şu açımız doksan derece gelir. Zaten şu A B on iki verilmiş. Burası on iki. E on iki, yirmi, on altı üçgeni gelir. Yani mesela şu merkezden şöyle birleştirirsek doksan olacak şekilde buradan da birleştirirsek arkadaşlar burası altıya altı, sekize sekiz olacak şekilde ayrılmış olur arkadaşlar. Şimdi burada ne yapacağız? Ben diyorum ki burada şöyle bir şey düşünmemiz gerekir. Şurada bizim bu dairemizin merkezini alalım biz. Şuradan belirleyelim. Şurası merkez olsun. Merkezden buradaki dairenin merkezine götürelim. Teğet noktamızdan şöyle çektik. Şurası bizim dairemizin merkezi olsun arkadaşlar. Bu taraftaki dairemizin merkezi olsun. Biraz daha geriden çizeyim. Çok fazla gitmiş oldum bence. Çünkü bunlar eş daireler olacak. Yani biz şu şekli tamamlasak aslında şöyle. Buradaki dairenin eşi olan bir daire elde etmiş oluruz. Yani benim buraya götürdüğümde şu merkezime birleştirdiğimde şuradaki yarıçapım on ise buradaki yarıçapım da on gelecektir. Yani sanki şurada bir dairemiz varmış ve biz buna tamamlamışız gibi düşünün arkadaşlar. Peki o dairede ben şöyle devam ettirsem arkadaşlar şu şekilde dairemiz olsun bu. Şöyle götürelim. Şöyle şöyle gitsin. Şuradan şöyle birleştirdik. Aslında soldaki dairemin aynısını ne yapmış oldum? Buraya çizmiş oldum arkadaşlar. Bunu da buradan tamamlayabilirim. Burası doksan derece ise ben şuradan şöyle götürdüğümde arkadaşlar şöyle tam şuraya gitmiş olacaktır değil mi? Çünkü burası çapı görecektir doksan derece olduğu için. Şurası doksan derece. Peki şuradaki dilimimize bakın. Buradaki dilimimiz buradaki dilimimizle aynı değil mi? E burası doksan derece ise şurada kalan dilimimiz vardı ya. Bu dilimi de biz buraya taşımış oluruz. Çünkü neden? E, burada da biz doksan derecemiz vardı. on ikinin gerisindeki alan neyse burada on ikinin gerisindeki alan budur. Burada on altının gerisindeki alan neyse burası on altı gelecektir. Çünkü eş bir daireyi çizdik. Burada kalan alan da şuradaki bizim soldaki alanımıza eşittir. O zaman şimdi burası aynısıydı. on iki idi. Buraya çizilmişti. Burası da on altı gelecektir. Ben şuradan şöyle birleştirsem. Burası on altı idi ya. sekize sekiz ayırmış olmaz mıyım? Burası sekiz. Yarıçapımız on olduğu için buraya da kaç gelmiş olur? altı gelmiş olur. Aynı mantıkla mesela buradan da şöyle dik çizsem yine altıya altı ayırmış olurum. Şuradan da teğet noktamızı birleştirelim. Burası doksan derece gelmiş olsun arkadaşlar. Bakın şurası bize verilmiş. Burası diyor arkadaşlar m çarpı kök altı eksi bir diyor. Dikkat ederseniz burada da biz kirişin orta noktasına indirdik. İki eş parçaya ayırdık. Burası doksan derece gelmiş olur. Peki şuradan birleştirsem ben şöyle. Şuraya doksanımı koysam. Burası zaten altı ise şurası kaç gelmiş olur? altı. Yarıçapımız ondu. altısı buradaysa buraya kaç kalır? dört kalır arkadaşlar. Şuradaki yarıçapımız ondu. Buradaki yarıçapımız da on. Şurada bence Pisagor yapabiliriz. Bakın burası yirmi, burası dört. Şuradaki uzunluğumuza arkadaşlar ben ne uzunluğu diyeyim? Örneğin L uzunluğu demiş olsam. Şu üçgenimde Pisagor yapıyorum. Ne diyeceğim burada Pisagor yaparken? dördün karesi artı L'nin karesi eşittir. on buradan on buradan yirminin karesi. L kare eşittir yirminin karesi eksi dördün karesi. Bunu şöyle çarpanlarına ayrılmış şekilde yazsam. yirmi eksi dört çarpı yirmi artı dört yazsam. Burası ne yapar? on altı. Burası da yirmi dört yapar. O zaman L'mizin karesi on altı çarpı yirmi dörtmüş. yirmi dördü de on altı çarpı dört çarpı altı diye yazayım. Her iki tarafın karekökünü alırsak L'miz eşittir. Bu dört diye çıkar. Bu iki diye çıkar. sekiz kök altı yapar. Demek ki şuradaki bütün uzunluğumuz sekiz kök altı. Burası sekiz kök altı ise şu E'den şuraya da ben e, M noktası dersem arkadaşlar E'den M'ye kadar olan uzunluk ne gelecektir? Aynı şekilde sekiz kök altı gelecektir. Bakın burası sekiz kök altı ise burada sekiz kök altı olmalıdır. Peki buranın tamamı sekiz kök altı. Bunun sekizi buradaysa şuradaki E A üssüne, yani bana verilen M çarpı kök altı eksi bire sekiz kök altı eksi sekiz kalmış olmaz mı? Peki ben sekiz kök altı sekizi sekiz parantezine alırsam şöyle kök altı eksi bir diye yazabilir miyim? O zaman M çarpı kök altı eksi bir eşittir sekiz çarpı kök altı eksi bir olur. Kök altı eksi birler giderse aradığımız M değerini sekiz olarak bulmuş oluruz arkadaşlar. E A üssü uzunluğunun sekiz olması gerek şey sekiz çarpı kök altı eksi bir olması gerekir. Aradığımız M değeri de sekiz gelmiş olur. Güzel, farklı bir soru olduğunu düşünüyorum. Umarım çözümümüz de açıklayıcı olmuştur. Arkadaşlar merhabalar. Az önce çözdüğümüz soruların mantığında yine güzel bir soru. üç dört beşten bu soruda arkadaşlar. Sorumuzda e, düz bir zemin üzerinde bulunan on birim yarıçaplı daireden A B kirişi boyunca bir parça kesilip şekil ikideki gibi T noktasında dairenin kalanına teğet olacak biçimde zemine yerleştiriliyor. E, A B on altı birim olduğuna göre K A üssü kaç birimdir diye sorulmuş. Şimdi şöyle biraz yaklaşırsak e, e, yarıçapımızın on birim olduğunu, şuradaki A B'nin de on altı birim olduğunu görüyoruz. Yine şurada ben o kesilen uzunluğu yapmak istersem şuradan şöyle alınmış arkadaşlar. Bakın şuradan şöyle birleştirsek şöyle şuradan da aldığımızda aslında şimdi burası on altı, yarıçapımız on, on, yirmi yapıyor. Buraya da kaç gelmiş oluyor? on iki gelmiş oluyor. Şimdi ee, burada arkadaşlar dikkat ediyorsanız bunlar kiriş olduğu için ben şuradan dik çeksem arkadaşlar iki eş parçaya ayırır sekiz sekiz diye buradan da dik çekmiş olsam bu tarafı da altıya altı olarak iki eş parçaya ayırmış olur. Şimdi bundan faydalanmaya çalışacağız. Burada yine dediğim gibi şekil kafayı karıştırabilir. Mesela buradan şöyle devam ettirdiğimizde şu kesilen parça şuradaki parçayla eş. Aslında ben bu şekli tamamlarsam şu çembere eş bir çemberin oluşması gerekir. Ben bunu biraz daha açıklayıcı olması açısından şöyle çizmek istiyorum arkadaşlar. Yani şimdi bizim elimizde şöyle bir çember var. Şöyle çizelim onu. Şöyle. Şöyle yapalım arkadaşlar. Tam şurasında bir teğet var. O da eş çember olacak. Şöyle yapalım. Burada bizim dikkat etmemiz gereken husus şu arkadaşlar. Şuradan şöyle çektiğimizde İşte bizim şu parçamız, e, şeklimizde az önce çizdiğimiz o on altı, on iki, yirmi üçgenini veren parçamız. Şimdi biz buradan şöyle birleştirelim. Tam bakın teğet noktasından geçirdiğimizde bu çemberin şurada neresine gidecektir aslında? Merkezine gitmiş olacaktır. Yarıçapımızın kaç birim olduğunu biliyoruz? on birim olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Şuradaki uzunluğumuzun on altı birim olduğunu biliyoruz. Şuradan şöyle birleştirsek, şöyle iki eş parçaya ayrılsa burası kaç gelir? sekiz gelir. Hatta şuradan birleştirdiğimizde on olduğu için şuradaki parçamızın da altı birim geleceğini söylemiş oluruz arkadaşlar. altı, sekiz, on üçgeni zaten şu yukarıda çizmiştik. Az önce onu da çizmiş olduk. Şöyle yapayım arkadaşlar, biraz daha görmüş olalım. Aynı şekli buraya taşımaya çalıştım. Çünkü buradaki belki kafamızı karıştırabilir. Eş çemberlermiş gibi gelmeyebilir. Sanki burayı birleştirince şurada bir merkeze gidiyormuş gibi düşünebiliriz. Buradan tekrar şurayı birleştirelim. Burayı birleştirdiğimizde burası da yarıçap olduğu için kaç gelecektir? on gelmiş olacaktır arkadaşlar. Peki şimdi ne yapabiliriz? Ben diyorum ki bakın aslında şu şekil kum saati bizim dik üçgenlerde yaptığımız şekle benzedi. Ben orada şöyle yapmak istiyorum. Şurayı şöyle uzatmak istiyorum. Şurada bir üçgen oluşturmak istiyorum. Bakın şöyle. Şöyle uzatalım. Böyle uzattığımda şöyle bir üçgen oluşur aslında. O üçgeni ben şuraya çizeyim arkadaşlar. Şu şekilde. Şimdi on buradan yarıçap on, yirmi burası yapar. Şuradan on geldi. E şuradaki altıyı da karşıya taşırsam arkadaşlar. Şurası da on buradan altı buradan on altı yapar. yirmi, on altı. beşin dört katı, dördün dört katı, üçün dört katından burası kaç gelecektir? on iki. Demek ki bakın şu noktadan, burası zaten K noktasıydı. Şu noktaya kadar olan uzaklık. Burayı da biz ne diyelim arkadaşlar? T noktası diyelim. Şuradaki K T uzaklığı, yani ben şurayı bulmuş oldum. Bakın yanda ben şu üçgeni çizdim. Şu üçgeni. Bu üçgeni yan tarafa taşıdım. yirmi, on altı, on iki geldi. Demek ki şu uzunluğum on iki ise şu K'dan T'ye kadar olan uzunluk da on iki olacaktır. Peki e ben şuradan dik çektiğimde kirişimi iki eş parçaya ayırmıştım. Burası sekiz birimse şuranın da sekiz gelmesi gerekmez mi? Tamamı on iki idi. sekizi buradaysa arkadaşlar şuraya kaç kalmış olacaktır? dört kalmış olacaktır. Burada dört olan yer soldaki şeklinde şurası A üssü noktadır, noktasıdır. K A üssü noktasıdır. Demek ki benden istenen şu K A üssü uzunluğunu ben kaç bulmuş oldum arkadaşlar? on iki eksi sekizden dört olarak bulmuş oldum. Bana neresi soruluyor? K A üssü soruluyor. Demek ki doğru cevabımın dört geleceğini söylemiş olurum arkadaşlar. Güzel, farklı bir soru. İki soru birbirine benzer. Umarım buradaki çözümümüz açıklayıcı olmuştur arkadaşlar.